Burak.
Ha.
Antenli.
Hani? Oo, ana ne güzel balık be.
Anteni var bak.
Getir bakayım.
Al bak. Bak yerlerin güzeline bak bu yerin.
İşte bunun şöyle bir yarım kiloluğu olsa.
Ya.
<laughs> Antene bak.
Hasan antenli geldi. Antenli.
Antenli.
Bak yerin güzelliğine bak.
Telefon düştü tam çekerken balığı değil mi?
Nereye düştü?
Şuraya.
Ya belki su var önünde de yemler. Abi çok seviyorum.
Martı geldi.
Erken bir tutarsa.
<laughs> Atalım mı martıya bunu?
Aa yok kıyamam.
<laughs> Ana duruyor.
Ya şimdi kovaya su koyacağım. Çık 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 durma.
<laughs> Eee çıkmasın. Baba.
Oo Hasan!
<laughs> Hasan abi!
Hasan!
<laughs>
Ah! Aslan, aslan oğlum be.
Adamımızı aldık. Aa, güzel balık ha.
Bırak bana da yakalandı galiba.
Tamam.
Kendi yakalandı kendi.
Koy yere koy. Allah Allah. Her taraftan çek böyle atma.
Denizde balık kalmadı. Hocam merhaba.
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 Nasıl balıklar?
Çok güzel. <laughs>
Şimdi bunu Face'e bir koyacağım. Millet yazacak. Yok limit altı, yok su ürünlerine şikayet edeceğim sizi. <laughs>
Aa, hele bak kırmızı balıklara bak. Yani. Ha, bak bak. Kırmızı fangırı var. Burak.
Evet baba. Anam bu çok güzel.
Hadi.
Çok güzel. Gıcır gucur yapıyor ya, bayılıyorum şu sese ya. Hoppa adamım.
Hoppa bırak.
Geliyor mu?
Geliyor.
Double yaptık.
Geliyor.
Oo, ver bakayım.
Güzel güzel.
Şöyle gösterelim. Yeni balığımız.
Evet. Kayıtlara girdi.
Şöyle gösterelim.
Öyle göstereyim. <laughs> Güzel.
Hasan abi gibi yapıyorum. bir, iki, üç.
Orada alamadım bak. Ne bırak? Ha bir iki üç.
bir, iki,
<laughs> Yok ya sen anlarsın.
Ah be. Sonunda.
Benim de oldu bak.
Double mu yapıyorsun?
Double yapıyoruz. Kaçıncı, üçüncü?
Ama bu ufak mıdır nedir ya?
Ay kaçtı. Kaçtı.
Benimki de ufak. Isparoz mudur nedir?
Tüh, benimki güzeldi Burak. Dudağın ucuna yakalamışız biz.
Isparoz. Ah. Ya çok ufak bir de ısparoz ısparoz.
Eh.
Birden sıfıra düştük. <laughs> Karagöz. Karagöz.
Ha. Ay at çabuk kızım.
Bunu atalım.
Atalım atalım. Zaten ben söylemesem de atacaksın abi. Hoppa. Şu sarkıtmaya gidenler böyle balıkları alıyor yabancılar.
Aa.
Aa mercan mercan. Al sana. Oo, hep olsa ya.
Adamım geldi yine.
Hadi be ya adamım be.
<laughs> Evet yavrum be.
Güzel güzel. Güzel. Oo, adamım gel be.
<laughs>
Fena değil değil mi?
Ya ne diyorsun ya?
Ne güzel keyifli av, av yapıyoruz ya inşallah ya. Devam edelim. Sağ
Nasıl? Basıyor mu?
Geldi geldi.
Güzel. Kaçıncı balık bu? Beş mi on mu?
Benim mi?
<laughs>
Benim yok ya. Benim de üçüncüye dördüncü.
Hadi canım sen.
Ciddi söylüyorum. Aç bak. Bırak kamışçı denize atanı gördüm ben benim teknede.
Hadi ya. Kamışı denize attı.
Hmm.
Yuh.
Arkadaş da tesadüfen yakaladı onu. Tesadüfen çıkardı kamışı bir daha.
Oha.
Vallahi. Herkes yakalıyor, tutamıyor. Şuralardaydık ya. Bu bölgede biraz.
Heh, kaçtı işte. Şaka şaka. <laughs> Geliyor. <laughs>
Sen?
Yok ya, orada değilmiş. Abi.
Evet.
Hadi bakalım.
Oo, oo, güzel basıyor.
Rastgele kaptan.
Oo, adamım. Wow, bu en iyisi olabilir mi acaba?
İnşallah.
Eyvah, eyvah. Yapma be, yapma be. Baba.
Kaçtı mı?
Kaçtı. Bomboş.
Öf, öf, o kaçmaz.
Of.
Bayağı da çektirdi ya.
Güzel savaşıyordu ha. Oo.
Fena değil değil mi Burak?
Sen arka arkaya çekmeye başladın. Hayırdır ya?
<laughs>
Biz burada mercanlarla uğraşıyoruz. Evet. Gel bakalım. Gel tekneye.
Oh, çay sıcakmış ya, ne güzel. Güzel.
Nasıl?
Güzel. Yapma işte, yapma, yapma. Ay, ay, ay.
Oba. İşte budur.
Bırak yolda bir de uskumru binmiş.
Ana.
Ondan ya diyorum tirsi.
Ha, tırsı.
Bunu kovaya atalım da.
Evet. Bu sefer üstünde. Bu sefer üstünde.
İlerideymiş. O yere geçseydin ya zamanında.
Ha?
O yere daha erken geçseydin ya.
Ha. Bak bu da şimdi eşek gibi geliyor ama çıkacak sıçan. Sana sıçtım. Hoppa güzel.
Oo, oo güzel güzel. Aa Burak.
Hı.
Bu da sorun çok abi. Yeni kovayı bir deneyelim bakalım ya.
İyileşti. Allah. Bir dakika.
Olsun oğlum ha. Bir çıkarıyoruz. Yemek hazır yemek. Kötü mü oluyor?
Evet ya, etin kilosu kaç para oldu?
Hiç ya hiç.
Evet. Evet, evet, evet. İyi misin lan sen? Anam, anam baba.
Evet.
Güzel galiba.
Evet. Bu lider galiba. Demiyorum yere. Yine yine birader double yaptı bu sefer.
Öf, böyle ne çırpınıyor ya. Double aynen.
Acaba bu da mı üstünde şey? Hakikaten.
Aşağı elimden çekiyor baba.
Oo.
Kalama veriyorum. <laughs> Oh, oh, eh, fena değil.
Güzel güzel. Hadi daha Bir dahaki. O ayrı gene ya. Allah Allah. Öyle değil mi? Zevk almıyoruz mu? Alıyoruz.
Dur.
Ee, hoşumuza gidiyor ya.
Ne baba?
Ne var evde otursak.
Bak ya.
O aralar sarkıtmada balık da yoktu.
Robot muydu acaba?
Artık kıyıya bıraktık.
Böyle kaldı. Var var.
Düşünsene ben akşam üzeri bile bir gün gittim ya. Ne yapayım dedim, işim yok.
Ya bu.
Evde iş bulamadım. Bir dahaki değil değil mi? Olabilir.
Anlamıyorum. Belki bir gelir ya.
Ha, olabilir bir dahaki.
Bir dahaki, bir dahaki.
Hadi ya.
Allah.
Oo, e bırak Allah aşkına ya. Kendi mi yakalanmış o?
Ha.
O üstte yakalandı o zaman, öyle mi o?
Ne bileyim.
Hayır, çözme bittiği zaman dibe saldığında sonra mı yakalandı?
Sağ, sağ, bu anlayamadım ya. Yemler yok diye çekiyordum işte.
Ha. Ha.
Balığın vuruşunu çek, hiçbir şey hissetmedim yani.
Oh güzel güzel. Ama bırak lütfen. Bu sayılır gene. Derecede ikinci, üçüncüye girer o sen. Ne diyorsun?
Duruşa bak şimdi.
He?
Duruşa bak. Var baba.
Oh.
Ant antenli mi?
Hungry.
Hangi?
Aa, bırak baksana Allah aşkına. Ne diyorum ya bak. Öyle lidaki yakalanır mı? Bırak. Karnının altına. Bak bak sen kuyrukların yaptığına bak. Ben de onu bak. Bak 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 kuyruklar geliyor.
<laughs> Yem bitince kuyruklara muhtaç kaldık böyle.
Hayır. İri geldi. Yiyemiyorum. Bütün kuyruklar.
Ne? Kuyruk şov. Oo, eşek kadar var. Üçü bir kilo bunlardan. Tam anneye yazdım bir tane mercan var diye resmini gönderdim. Bunu yakaladım sonra. <laughs>
Ama iriyi çekmek keyif oluyor Burak, değil mi?